Rus ordusunun Ukrayna'daki savaşta başarısız olmasının ardından Rusya Devlet Başkanı Putin, bazı generallerin ardından Federal Güvenlik Servisinden yüz elli ajanı görevden alırken, birçoğu tutuklandı. Ukrayna'da yürütülen başarısız savaşın faturasını generaller ve ajanlara kesen Putin, daha önce Rus Silahlı Kuvvetleri'ndeki bazı generalli görevden alırken bazılarını da tutuklatmıştı. Putin, sahada yanlış istihbarat sağlayan yüz elli ajanı görevden alırken, birçoğunu da tutuklattı. The Times gazetesinde yer alan haberde, Rusya'da Federal Güvenlik Servisi Ukrayna Masası beşinci Servisinden yüz kadar çalışanlarının tutuklandığı, departmanın başkanı Sergey Beseda'nın daha önce tutuklanarak Moskova'daki Lefortovo hapishanesine konulduğu belirtildi. Haberde, geçen ay Federal Güvenlik Servisi'nin ayrıca Moskova çevresinde gazetecilerle temas halinde olduklarından şüphelenilen yirmiden fazla adreste arama yaptığı belirtilerek, soruşturması devam eden Beseda, resmi zimmete para geçirme suçlamasıyla tutuklu bulunuyor. Ancak gerçekte, tutuklanmasının temeli, Ukrayna'daki siyasi durumla ilgili zayıf istihbarattan sorumlu tutulan beceriksiz işgaldir denildi. Diğer yandan Ukrayna'daki savaş beklediğinden çok daha uzun süren Rusya, Batı tarafından yapılan yaptırımlar nedeniyle savunma sanayisinde zor günler geçiriyor. Rusya'nın asker sıkıntısının yanında, füze stoklarında da büyük sıkıntılar yaşadığı belirtilirken, İran'ın Rusya'ya füze sistemleri yardımında bulundu. İngiliz The Guardian gazetesinde yer alan haberde, Rusya'nın İran silah kaçakçılığı şebekelerinin yardımıyla Ukrayna'daki askeri operasyonlar için Irak'tan mühimmat ve askeri teçhizat satın aldığı belirtildi. Haberde, Irak'tan Rusya'ya Brezilya yapımı R P G ve tanksavar füzelerinin yanı sıra Brezilya yapımı çok sayıda roketatar gönderildiği kaydedildi. Ulaştırma organizasyonuna yardım eden bir kaynağa göre, Tahran hükümetinin Rusya'ya S üç yüz hava savunma sistemine benzer bir İran yapımı Bavar üç yüz yetmiş üç füze sistemi de bağışladığı kaydedildi. Haberde, yeni yaptırımların uygulanmasından sonra Moskova, Suriye'deki askeri müttefikini İran'a güvenmeye zorluyor, bu nedenle silah kaçakçılığına karışan suçlularla temaslar kuruyor. Bu, Rusya'nın stratejisinde dramatik bir değişikliğe yol açacaktır. En güçlü Şii grup olan Haşdi Şabi'nin kontrolündeki R P G ve tanksavar füzeleri, yirmi altı Mart'ta Salamca sınır kapısından İran'a götürülerek, İran ordusu tarafından teslim alınarak Rusya'ya sevk edildi denildi. Örgüt içindeki bir kaynağa göre, Haşdi Şabi de Irak'ta lisanslı versiyon Sajil altmış olarak bilinen Brezilya tasarımı Astros iki roketatar sistemini söküp parçalar halinde bir Nisan'da İran'a gönderdiği belirtilerek, bir Haşdi Şabi kaynağı, ağır silahların nereye gittiği umurumuzda değil çünkü şu anda onlara ihtiyacımız yok. Amerika Birleşik Devletleri karşıtı olan her şey bizi mutlu ediyor dedi.
Bu tür yükleri taşıyabilen iki Rus bayraklı ve bir İran bayraklı üç kargo gemisi, belirtilen zaman dilimleri içinde Hazar Denizi'ni İran'ın Bandar Anzali limanından Volga Deltası'ndaki bir Rus şehri olan Astrahan'a geçti. Rusların şu anda Ukrayna'da ihtiyacı olan şey füzeler denildi. İstanbul merkezli denizcilik uzmanı Yörük Işık, gazeteye yaptığı açıklamada, bunlar, kırılgan ve patlayıcı oldukları için nakliye becerisi gerektirir. Ancak bunu yapmaya kararlıysanız, bu mümkün. Ayrıca, büyük kutularda ve normal nakliye konteynerlarında taşınabilecekleri için uydu görüntüleriyle algılanacak türden bir faaliyet değil dedi. Öte yandan Ukrayna ordusunun Rusya Hava ve Uzay Kuvvetleri'ne ait insansız hava araçlarını vurmasının ardından Rusya'nın bu araçlarda oyuncak motor kullandığı ortaya çıktı. Rusya tarafından insansız hava araçlarında AliExpress'ten alınmış on altı bin lira değerindeki motorların kullandığı tespit edildi. Diğer yandan İngiliz istihbaratı, Rusya'nın Ukrayna'da yürüttüğü savaşa ilişkin açıklamada bulundu. Açıklamada, Doğu Ukrayna'daki çatışmalar, Rusya'nın çabalarını yeniden oraya odaklamaya devam etmesiyle önümüzdeki iki ila üç hafta içinde yoğunlaşacak. Rus saldırıları, Herson ve Mykolaiv çevresinde daha fazla çatışma ve Kramatorsk'a doğru yenilenen bir saldırı ile Donetsk ve Luhansk yakınlarındaki Ukrayna mevzilerine odaklanmaya devam ediyor. Rus kuvvetleri, Doğu Ukrayna'daki operasyonları desteklemek üzere yeniden konuşlanmak üzere Belarus'tan çekilmeye devam ediyor denildi. Ukrayna İstihbarat Başkanı ise Rusya'nın kendi topraklarında terörist saldırılar planladığını açıkladı. Açıklamada, Rus özel servisleri, mayınlarla ve yerleşim alanlarını bombalayarak bir dizi terörist saldırı planlıyor. Belgorod şehrine veya Kırım şehirlerinden birine füze saldırılarının yanı sıra bu saldırılar gerçekleştirilecek, dedi. Ukrayna ordusunun Rus ordusundan ele geçirdiği tanklar, zırhlı araçlar ve diğer askeri araçlar bakımdan geçirilerek Rusya'ya karşı kullanılıyor. Ukroboronprom personelinin ele geçirilen Rus zırhını Ukrayna ordusu kuvvetleri tarafından yeniden kullanılmak üzere tamir ettiğini gösteren görüntüler yayınlandı. Mühendislerin, Rus iletişim sistemlerini Ukraynaca ile değiştirmek zorunda oldukları belirtildi. Ukrayna ordusu Çernihiv Oblast'ında Rus ordusuna ait iki adet yakıt kamyonu ve bir adet T yetmiş iki B üç tankını ganimet olarak ele geçirdi. Ukrayna Başsavcısı Irina Venediktova, Ukrayna'da işlenen altı bin savaş suçunu araştırdıklarını bildirdi. Venediktova, Rusların Ukraynalıları yok etmeyi amaçladığını ve Rus askerlerin sivillere yönelik bazı bombalı saldırı ve öldürme talimatlarını üstlerinden aldığını aktardı. Sivillere yönelik saldırılarla Rusların Ukrayna'yı yıldırmak ve teslim almak istediğini vurgulayan Venediktova, savaşın sona ermesi ve savaş suçlularının cezalandırılması için uluslararası toplumun desteğini bekliyoruz, dedi. Venediktova, Ukrayna askerlerinin işlediği savaş suçu iddiaları da dahil olmak üzere muhtemel savaş suçlarının işlendiği tüm noktaları görmeye çalıştığını kaydetti.
Dünya Sağlık Örgütü, Rusya ile savaşın sürdüğü Ukrayna'da şimdiye kadar sağlık merkezlerine yüz sekiz saldırı yapıladığını açıkladı. Birleşmiş Milletler'in Cenevre ofisindeki basın toplantısında konuşan Dünya Sağlık Örgütü Sözcüsü Banu Bhatnagar, bölgede sağlık sisteminin geldiği son durum ve tıbbi yardımlara dair son gelişmeleri aktardı. Sözcü, savaşın başladığı yirmi dört Şubat'tan bu yana Dünya Sağlık Örgütü sağlık hizmetlerine yönelik saldırıları takip sisteminin ülkedeki sağlık merkezlerine yüz sekiz saldırıyı doğruladığını kaydetti ve bu saldırılarda en az yetmiş üç kişinin yaşamını yitirdiği, elli bir kişinin de yaralandığı bilgisini paylaştı. Dünya Sağlık Örgütü'nün tıbbi malzeme yardımını sürdürdüğünü vurgulayan sözcü, şimdiye kadar bölgeye iki yüz on altı ton acil durum ve tıbbi malzeme yolladıklarını belirtti. Sözcü, bu yardımların yüz yirmi iki tonunun, savaştan en fazla etkilenen doğu ve kuzey kentlerine ulaştırıldığının altını çizdi. Japonya, Rusya Devlet Başkanı Putin'in kızlarının da aralarında bulunduğu üç yüz doksan sekiz kişinin mal varlıklarını dondurma kararı aldı. Japon hükümeti, Ukrayna'ya savaş açan Rusya'ya ekonomik yaptırımlarını genişletmeye devam ediyor. Başbakan Kishida Fumio kabinesi, üç yüz doksan sekiz Rus vatandaşı ile yirmi sekiz Rus örgütün mal varlıklarını dondurma kararı verdi. Rus vatandaşları arasında Devlet Başkanı Putin'in kızları Katerina Tikhonova ve Maria Vorontsova ile Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'un eşi de yer alıyor. Hükümetin, Japon firmaların ve vatandaşların Rusya'ya yeni yatırım yapmalarını da yasaklayacağı bildirildi.